Ne var şu kahvede bilmem ki sığmıyorsun eve. Gelin de bir bakalım, buyurun işte bir kahve. Oturmadan intiha bağlamış bodur masanın, yayılmış üstüne birçok kağıt ki oynayanın. Elinde yağlı meşin zanneder görünce adam, yağ tavlanın kiri, kabil değildir anlatamam. Harita bari açılmış en orta yerde de var, beyaz mı saçları yahut yahu hiç sorma. Hususu gayri muayyen hususu memleketin, nazarda haylice iman gerek ki fark etsin. Deliklerindeki pislik lebabeb olsa yine, bakınca bunlara gayet temiz kalır durumine. Delikli çekmece var, unutma.
Yüksek ses, yüksek ses.
Delikli çekmece var ha, demirbaş eşyadan yanında bir de kulaksız tekir unutma.
Asıldı Beykoz'a. Besbelli bak sırıttı hava.
Bağırın çocuklar, bağırın.
Bacak elinde mi? Dur hadi sen de dağılıyorsun. Lan ulan kapattıymış dağlı. Hay köpek oğlu köpek. Köpek oğlu köpek kendine benzer uzun kulak leşi. Çaylar.
Dört çay.
Çek. Halim ne uğraşıyorsunuz? Çıkmaz işte.
İki çay.
Bir afiyet olsun.
Hiç sıkılma öldü düşeş.
Elimde yok mu diyor. Çek babam aman şeşmeş.
Hemen de buldu be, gelsin hesaplayıp durma.
Bir parti yerli akşam dikizlerin kuruma.
Hemen de bul işte. Aman durun öyleyse ben işte. Dübeşle bağlıyorum.
Yağma yok.
Elindeki ne?
Söğüt.
Aman durun öyleyse pencüyek domine.
Muzikçiler mi sensin diyor. Bakın Allah söyleyin. Allah için kırık mı şu canınıza?
Kırık.
Değil.
Alim Allah kırık.
Değil billah. Yeminsiz oynayamazlar ki. Ah çocuklara.
Sen de karışmasan hiç de olmaz değil mi? Sen de buna.
Gelirsem öğretirim şimdi.
Şu parfümüne bak, gelip de öğretecekmiş. Mezarcı Mahmut'a git. Büyük sen gideceksin ha. Yiğit mi saadet it.
Mezarcı Mahmud'a git ha. Bakın it oğluna bir küfürbaz alçak, edepsiz, bu söylenir mi Bekir?
Yoğurca terbiye verdin ya, Hasan ağa.
Bıraksalar beni, çoktan bari izlemiştim ya. Mezarcı Mahmud'a, vay babasının canına. Bunun yaşındayken biz büyüklerin yanına okur da girer, hem ayakta beklerdik. Otur demezseler de erpençe sade dinlerdik. Hayır bu böyle değildir demek ne haddimize. Evet desek bile derlerdi. Sus be hey geveze.
30 yaşındaydım belli. Annesi dışarı koyar koyar çıkamazdım. Çıkamadı, döverdi çünkü kaya. Bugün 16'yı doldurmamış çocuk yumuşaklar. Odun yemez iyi ya. Geberse koyar koyar.
Ha.
Ya biz sözüm ona erkek miyiz? Bekir bu ne iş döverdiler bizi her gün de karşı koymazdık. Ben böyle terbiye oldum. Kolay mı insanlık? Oyuncunun biri dalgın, elinde taş duruyor. Rakibi halbuki layık büyük.
Mühendislik oynaması. Mutfak şu Sakarya'da. Lale devri kadar şu bir bak, şu kabak. Unuttum ya.
Bizlerin bu kahve ortamlarındaki insanlardan hiç farkımız kalmamış. Eğlenceyle geçmeyen her günü yaşanmamış. Kabul ediyoruz ve eğlenmek için ortamlar hazırlayıp birbirimizle yarışıyoruz.
İşte ibretlik bir sahne daha. Gençlere örnek olacak kocaları ve Koca Karı ve Hazreti Ömer oyunumuza iyi seyirler.
Karanlık bir geceydi. Karanlık bir kış gecesi. Hazreti Ömer şehirde birinin bir derdi veya sıkıntısı üzerinden uyanık kalıp kalmadığını yakalamak istediği için tek tek evleri dolaşıyordu. Sonunda şehrin dışına çıktı. Tek tük çadırlar vardı. Bir çadırın önünde durdu ve izlemeye başladı. Çadırdan ağlayan çocuk sesleri geliyordu.
Selamünaleyküm teyze.
Aleykümselam oğlum.
Neden ağlıyor bu çocuklar?
2 günden beri açtılar da ondan.
Neden önlerine yemek koymuyorsun?
Oğlum sen şu kaynayanı yemek mi sandın? Ne gezer? Suya çakıl attım, onu kaynatıyorum. Belki susarlar dedim, ayıplamayın.
Teyze senin kocan, oğlun tek de bir erkeğin yok.
Hiç kimsem yok, hepsi öldü.
Teyze peki neden şehirde Müslümanların emrinde Halife Ömer'e başvurmuyorsun?
Ömer'e mi? Allah kahretsin Ömer'i. Dilerim Ömer dünyada bulsun belasını.
Teyze sen o da teyze Ömer'in ne suçu var?
Ben 2 günden beri yetim unuturken o yatağında nasıl rahat uyuyabilir? O Müslümanların başı, baş bekçisi değil mi? Bizler evvel Allah'a sonra Ömer'e emanetiz. Gelip 2 günden beri halini nasıl sormaz? Müslümanların bekçisi olmayı kolay mı sanıyor?
Teyze sen derdini anlatmadıktan sonra nasıl bilsin ki o?
Madem ki dertlerin derdi zamanında yetişip bir çaresine bakmayacaktı, o zaman zamanında neden halife olmayı kabul etti? Beyefendinin işi çokmuş. Nedir işi?
Yine savaş mı? O şehrinde inleyenlerin sesine kulak vermez. Uzak diyarlardaki şehirlere gaza gaza diyerek asker yürütmekle gencecik delikanlılarımızın kanını yabancı topraklara akıtmayı marifet mi sanıyor? Benim babam, amcam, dayım ve gencecik oğlum onun ordularında şehit düşmedi mi? Şimdi nice kadın ve çocukları aç ve kuru bir sefaletin ortasına atacak. Dertlerimize dert eklesin diye biz bunu başımıza geçirdik.
Acı, çok acı.
Bu evdeki canların göğsünden yükselen inilti ve çığlıkları Allah'ın Ömer kulunun başına yağdırmasını dilerim. Dilerim ki o dul bir kadınla bir yetim çocuğun beddualarını yağmur sansın. Allah'ım ona tez elden gönlümün dilediği bir bela ver ki neler çektiğimizi anlasın.
Halife Hazreti Ömer artık dayanamadı. Dolu dolu olan pınarlarından yaşlar akmaya başladı. Herkesin gözyaşı döktüğü bu kederli evde Hazreti Ömer yüzünü saklamaya çalışarak doğruldu ve
Teyze sen yine avut çocuklarını, ben dönerim.
dışarıya çıktığında derin bir nefes çekti ciğerlerine. Kelimenin bütün manası ile bitkin ve üzgün idi.
Tüh, ateş söndü. Teyze yok mu yakacak?
Oğlum şurada biraz yaş diken vardı.
Halife Hazreti Ömer ocağı yaktı, yemeği pişirdi. Daha sonra da çocuklara tek tek kendi eliyle yedirdi.
Teyze, şimdilik ben gidiyorum. Sen yarın erkenden halifelik makamına gel, sana yetim maaşı bağlatayım.
Kadın öğleye doğru halifelik makamına geldi.
Oğlum. Sen, aman Allah'ım neler dedim ben.
Teyze, sen al şu ilk maaşını. Teyze artık Ömer'i affediyor. Ona hakkını helal edip beddualarını geri alıyor musun?
Ya Ömer, işte böyle göster adaletini Müslümanlara karşı.
Allah Hazreti Ömer gibi liderleri başımızdan eksik etmesin. Son oyunumuza geçmeden önce sizlere Mehmet Akif'in Almanya'daki bir
Kahramanlığını paylaşmak istiyorum. Mehmet Akif Almanya'da bir otelde kalıyor. Derken dışarıda havai fişekler patlıyor ve insanlar çılgınlar gibi geziniyorlar. Mehmet Akif bu durumu merak eder ve okul resepsiyondaki Merve'ye der. Hayırdır, nedir bu kadar sevindiren şey? Resepsiyondaki ne alandı? İsrail Filistin'i Türklerden aldı. Bunun için seviniyorum. Mehmet Akif hayretler içinde odasına çekilir. Nasıl oluyor da bizim mühtehkimiz olan anneler Filistin'in bizden alınmasını bu kadar sevinir? Bizler dostumuzu düşmanımızı iyi bilmeliyiz. Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i, bu topraklar içinde yaşayan herkesi. Hep bu toprakta kardeşçe yazdı ve kardeşçe yaşamayı sürdürmeliyiz.
Ramazan vakası olayı bir vapurda geçiyor. Mehmet Akif ve Asım vapur yolculuğu yaparken bir gemi yanlarında gelir. Bir sigarasından bir nefes çeker ve ortam gerilir. İyi seyirler.
Kendi kendilerine mi oynuyor? Niye kendi?
O kaldı, onu yapmadılar.